Merhaba. Bedavaya çekiyorum. Hiç like istemiyorum senden. Yani sizden demek istedim. Sen. Hayır, nap nap değil. Siz izleyiciler. Sen. Videoma niye like atmıyorsun? Like atıyorsun. Like atıyor. Hatırladım. Like. Reklam arkadaşlar. Oyun oynamıyorum. Reklam oynuyorum. Reklamın oyun işte. Ya ne güzel reklam oyun çizecektim ya. Niye şimdi? Aman aman aman. Ben rahatlıkla oynayabilirim şimdi. Öbür ezik mor gelemez ki bu. Ya gelemez ki. Ya asla ama asla. Mor. Bunu ama ama. Abi nap nap var. Görmüyorsunuz siz. Kör değilsiniz. Sadece pembeyi hiçbirisini takip etsek yola vereceğiz. Kafam karıştı. Dur şimdi. Pembe düzü beni çıkışa götürdü. Evet, pembenin düzü mavinin tersi.
Beni bu yola götürecek. Ama gelirken pembenin düzünü yapacağım. Ama giderken yani nap nap'tan kaçarken diyor ki pembenin tersi mavinin düzü diyor. Nere oldu? Çok mutlu. Bir yani diyor ki bu fişekleri ay neydi ya bu şeyleri ipleri takip et diyor. Prizleri takip et. Bir. Hangisi bir ya? Bu bir, bu bir. Bir. Birin prizini takip edelim. İki. Burayı gösteriyor. Burada niye Jumbo Jones yerine yeşil mavi var? Yani yeşil blue yaratık var. Hı. Yeşil mavi yaratık. Bu ne biçim bir şey? 3 lan yok yanlış değilmiş. Ben 3'ten 5'e zannettim. Ne yap ne yap? Ne yap ne yap, kafasını buradan çıkartıp çıkmış. Kafası kırılmış, ondan sonra hastanelik olmuş. Şimdi de burada asılı duruyor yarasa gibi. Yara kendini ya zannediyor galiba. Tamam. Elim ayağım titriyor. Bu nereye geliyor? Açtığım şey. Aziz Allah. Korktum. Uçak sesi zannettim ondan sonra şey. Bak oraya gidiyorsun. Ok. Ne?
What is doing on? Heyecanımı korumam lazım. Uç uç uç.
Hello. Hello. I was promised something big. Hello.
Ha tamam, öldü. Ya bulanıklaştı ya. Büyük ekran, büyük ekran. Ya niye bulanıklaşıyor ki? Orası neresi lan? Resmen.
Ah.
You're late to class. I'll let it slide this time since it's your first day, but be late again and
Bambelena. Olamaz.
New and unpopular student, so you will
Yakaladım beni. Yani Bambelena'nın gerçekten kuyruğu varmış. Ana niye kapandı ki? Güzel oynuyordum ben.
In the middle. Now sit so we can begin.
Kalk, namaz mı kılıyor? Burası çok güzeldi. Ve bay bay, bu kadardı.